Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı dilerim. Şöyle kahveler buralar akmışken ben de hiç modumu değiştirmeden dedim ki bir an önce çekeyim şu videoyu. Sizler de dileklerinizi tutun. Ben de fincanın dış kısmına bakayım sevgili İkizler Burcu. Evet, karışık gidebiliriz videolardan, burçlardan. Şöyle bir dış kısmında bir sinirli bir bakış var. Kızdığınız, affettiğiniz, bir tane değil de birkaç yüz ifadesi var. Şöyle göstereyim. Genelinde bir sinir bakışı var ama bütün yüz ifadelerini tek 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 bir sürü yüz ifadesi var. Yani onlarca, bakın şurada kalbinizi çalan, belki bir şekilde paranızı alıkoyan, belki bir şekilde paranızı kullanan birileri geçmişte, ama yine de ona rağmen burada bir sürü insana, yani bir sürü his var. Aynı kişi için de bir sürü duygu olabilir. Birçok insan için de aynı duyguları düşünüyor ve paylaşıyor ve yaşıyor olabilirsiniz sevgili ikizler. Şimdi burada seni üzmüş, ağlatmış, şaşırtmış. Bak oradaki yüz ifadelerinden bunu yorumlayabiliriz. Seni hayatın içerisinde yalnız bırakmış, yanında olmamış, belki seni zaman zaman yüzüstü bırakmış, ya yapayalnız bırakmış, birçok problemin içinde olan kişileri sen bir şekilde hayatında geri affetmiş ve geri almışsın. Muhtemelen böyle bu durum sürekli tekrarlanan bir şey de olabilir. Ama artık böyle canına tak etmiş ve artık son kararı vermek zorunda olduğun bir dönemdesin. Tabii ki ben birazcık daha böyle affedici olacağını hissettim ama hepinizde farklılık gösterir. Bazılarınız affedebilirsiniz, bazılarınız geri dönüşü olmayan bir yola da girebilirsiniz gibi de hissettirdi. Yani çünkü yüz ifadelerinde affedebilecek yüz ifadeleri daha ağırlıkta, gözyaşı daha ağırlıkta. Hani sevgiden dolayı ağlarsın ya, aşkını bırakamadığın işte vesaire. Aynen öyle bir durum görünüyor. Ay bakayım şöyle var mı? Yok. Evet, açalım. Evet, zor açıldı. Hatta sıvı. Yani ne dilediyseniz gerçekleşecek denir. Evet, fincanın tam ortasına bakalım. Bir dakika. Şöyle ortasına bakayım biraz. Onun etrafındaki durumlar. Bakın yine orada da kalpler var köşelerde. Yani genelinde aşk hakim. Aşkın hakim olduğu bir fincan. Seni üzmelerine izin vermeyeceği bir noktada belki aşkını yaşayabilirsin. Yani seni üzmesine izin vermediğin kişiyle de aşk yaşanır mı? Sen başarırsın. Sen bir ikizlersin. Seni üzse de üzmese de hayatındaki kişiyle aşk yaşarsın. Ne hikmetse aşktan gittik. Evet biliyorum, hayatında eşi olmayan, aşkı olmayan, belki yaşınız ilerlemiştir, yalnızsınızdır ya da daha gençsinizdir, beni dinliyorsunuzdur. Burada aşktan gittik. Bilmiyorum, fincanı açar açmaz böyle direkt ilişkilerden girdik olaya, konuya. Hayır olsun, hediyeleri nelerdir ama kalpler de gördüğüm için. Şimdi biraz daha burada şuna bakalım.
Bana aşkı artık bir tarafa koyman gerektiğini düşüncesinde olduğunu hissettiriyor. Yani sen böyle düşünüyorsun. Ben burada böyle bir akıl vermiyorum. Burada aşkın bunca yıl işte aşk dedim, sevgi dedim, emek dedim, ilişki dedim, evlilik dedim. Artık ben kariyerime ve hayatımda kendimle ilgili odaklanmayı istediğim bazı şeylerle ilgilenmek istiyorum diyeceksiniz. Biraz daha kendin merkezli, kendine dönük ya da işte sahip olduğun her neyse evin, araban, çocukların vesaire, belki bekarsındır. Ama sen işine, hayatına, belki daha çok seyahat edebileceğin, daha mutlu olacağın, belki bundan 5-10 yıl önce yaptığın şeyleri tekrar yapmaya başlayacağın hissi var. Yani daha sen daha öncesinde mesela seni üzen insanlardan daha öncesinde daha mutlu idiysen bu insanlardan biraz uzaklaşıp kendin neyle mutlu oluyorsan onu yapmaya başlayacaksın. Onu söyleyebilirim. Bana bunları hissettirdi. Evet, burada anne ile ilgili, annesi hayatta olanlarla ilgili bak anneniz size bir konuda görünmez bir destek oluyor. Belki size karşı hayır sana destek olmayacağım diyordur. Seni yalnız bıraktığını düşünüyorsundur ama görünmez bir el olur ya, böyle bilirsin annen baban arkandadır. Her istediğin olmasa da bir şekilde sana maddi manevi destek olur. Burada böyle bir anne desteği var. Annesi hayatta olmayanlar için de şöyle bir destek yaşayabilirsiniz. Belki hani yine anne tarafından görebilirsiniz ya da bir kadın tarafından bir destek görebilirsiniz. Bu hayatınızda ablanız, kuzeniniz, teyzeniz, halanız ama bir anne tarafı olur olmaz bir kadından destek göreceksiniz. Onu da söyleyeyim. Ama anne daha ağırlıkta bastı his olarak tabii ki anne yerine konulanlar da olabilir. Öyle anneler var, öz annelerden daha iyi. İşte gibi. Hani o anne kavramı herkese özel bir durumdur. Onu da söyleyeyim. Evet, şurada biraz daha incelemek istiyorum o kısmı. Biraz daha mücadeleci olmayı seçiyorsunuz. Bazen böyle çok hızlı, çok hızlı olacağınız bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Yani daha böyle hızlı nasıl hareket edebilirim? Daha böyle kaybettiğiniz zamanlara sanki öfkeli ve üzgünsünüz. Hani sana çok vakit ayırdım der gibi birilerini iyi ki hayatımdan çıkarmışım. Artık daha hızlı hareket edip kalan ömrümde ne kadar hayatım varsa onu mutlu mesut yaşamak istiyorum ve bundan sonraki hayatımı kendim için yaşayacağım diye kararlar alacaksınız. Ama bu kaç yıl, kaç zaman devam eder? İkizlerin merhameti ne kadar sürer? Sizi ne kadar daha çabuk merhametinizle bilmiyorum. Yani kötü bir şey değil ama bazen hani şey bir söz vardır ya, cehenneme giden yoldaki taşlar merhamet taş, öyle bir şey, öyle bir söz vardır. <laughs> Bunca yıldır da hiçbir türlü doğrusunu öğrenememişim. Vallahi ben bir yere yazsam da herhalde öğrenemeyebilirim <laughs> bu sözleri. <laughs> Neyse, bir gün öğreniriz. Herkes her şeyi öğrenmek zorunda değil. Benim de eksiğim, kusurum bu olsun. <laughs> Yani şimdi şey gibi, merhametiniz biraz fazla gibi hissettirdi bana da, o yüzden söylüyorum. Fazla merhametten maraz doğar. Aslında ben bu sözü hiç inanmazdım. Hani şey gibi gelirdi bana, aman o sizin düşünceniz, iptal ediyorum ya da ilginç bakış açısı. Hala böyle öyle söylediğim zamanlar oluyor ama bakıyorum aslında birazcık da sözün <laughs> haklılık payı da var. Demek ki birileri bir şeyler yaşamış ki bu söz çıkmış, yaşanmışlıkların ardından. Ne yapıyoruz? Kendi haklarımızı korursak kişiler de merhametimizi suistimal etmemiş olurlar. Onu da söylemek istiyorum. Burada biraz merhametiniz konusunda sınanmışsınız. Ama işte bu da demek değil ki gaddar olun, merhametsiz olun. Siz yine kendiniz olmaya devam edin ama hani birilerinin sizi kandırmasına izin vermeyin. Böyle duygusal olup. Çünkü o insanın seni kullandığını, üzdüğünü hissediyorsan bir daha yani bu senin en yakının da olur, olmaz bilemem. Bu hepiniz için farklılık gösterir. Ama burada birazcık böyle kullanıldığını hissediyorsun. Yıllarının boşa gittiğini, aktığını hissediyorsun. Belki birinci, belki ikinci evlilik, belki üçüncü evlilik fark etmez. Kaç evlilik ya da ilişki geçtiyse başınızdan. Diyorsun ki artık akıllanacağım, akıllanacağım. Ben bu sınavı vereceğim, bu durumu atlatacağım ve kendim için yaşayacağım. Ama işte bir ikizlerin birisinin sevgisine çok ihtiyacı olduğu gerçeği yadsınamaz. Ve o yüzden sizin de muhtemelen yumuşak karnınız bu. İnsanları ve diğerlerini çok sevip çok ödün vermek ve birileriyle var olduğunu hissetmek. Muhtemelen ikizler burcu olmanızın altında yatan sebep bu. Yani sizin bu hayatta değiştirip dönüştürüp güçlendirmeniz gereken tarafınız bu. İnsanlara çok böyle sevgiyle bağımlı olmamak, kendinizin yani oysa ki hani ikizler birçok insana iş istihdamı sağlar, iş bulur, çok başarılıdır, çok yönlüdür zihni, çok başarılı. Ama işte bu sevgi konusunda bir yumuşak karnınız var. Bir böyle merhamet konusunda orayı bir halledebilirseniz. Gerçi hepiniz de hani yükseleniniz, güneşiniz, ayınız farklı olduğu için farklı da olabilirsiniz. Ama işte burada bu fincan bana diyor ki ikizlerin merhameti ağır basmış, kullanıldıklarını düşünmüşler. Buna da sebebiyet yine kendisi. Yani sizi suçlamak istemem ama biraz fazla böyle yıllarınızı verdiğiniz görünüyor. Bazı insanlara, bazı işlere, iş yerlerine yani hani belki fark etmişsiniz ama bırakamamışsınız. Olabilir. İnsanlık halidir. Kendinizi suçlamayın. Ama burada değişim, dönüşüm zamanları gelmiş sevgili ikizler. Yani anneniz de varsa hayatta yakınlarınızda birisinde size bu konuda destek olmuş olacak. Yani sizin bakış açınızı değiştirecek bir akıl alacaksınız, bir fikir alacaksınız. Ama bunu uygular mısınız bilemiyorum. Yani yo uygulamak istemiyorum derseniz o sizin bileceğiniz iş. Şöyle bir şunu akıtayım.
Pardon, tabaktaki hisse de bakalım. Şöyle ya bir şey söyleyeyim mi? Hani ben bunca yıl <laughs> fincan bakıyorum. Hiçbir fincanda böyle tak tuk fırlatasım gelmemişti. Şu fincanı böyle fırlatasım geldi. Şunları böyle şak fırla. Bu ne oluyor biliyorsunuz değil mi? Benim diğer videolarımı da izliyorsanız, diğer burç videolarımı. Her videoda o videonun, o kolektifin, dinleyenlerin enerjisi bana ve fincana yansıyor. İşte o yüzden burada böyle böyle atasım geliyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü böyle sanki hayatınızdan bazı insanları böyle atasınız geliyor hayattan gibi bir durum aslında. Ya da işte fazla eşyaları, fazlalıkları. Bak burada zihnin birazcık böyle karar verememe aşamasına. Yani şu insanları hayatımdan çıkarırsam pişman olur muyum? İşte şundan ayrılırsam pişman olur muyum? Ya bir daha birleşemezsek ya sanki böyle yemin etmişsin, and içmişsin, ahd etmişçesine bağlılığın var sevdiğin kişi ya da kişilere. O yüzden birazcık daha böyle seni en ufak bir sözleri, mesela başkası o sözü duysa belki o kadar üzülmez ama sen daha büyütüp daha üzülmüşsün. O yüzden burada birazcık zihnin dumanlanmış, kararmış, böyle doğru karar veremiyorsun. O yüzden de belki fikir soracağın insanlar vardır yakınlarında. Şurada bir 3 var. Şanslı, aslında şans sana şu karanlıktan bir çıksan şans seni dışarıda bekliyor. Yani bu ilişki olur, aşk olur, para olur, yeni bir ilişki olur, biten ilişkinin ardından bir başka bir ilişki olur ya da olmaz. İlla ki ilişkiyle mutlu olunacak diye de bir kural yok. Bak burada G var, N var, K var, S var, F var. Bir sürü harf görünüyor. Bakalım o harfler. Yani burada dışarıda seni bekleyen bir sürü insan. 7 var, 4 var. 4 çalışkanlıktır, mucizedir. 8 var, para. Sen şu karanlıktan bir çıksan seni dışarıda bekleyen bir sürü sürprizin olduğunu söyleyebilirim sevgili İkizler Burcu. Şifa olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.